Herkese iyi günler. Benim adım Ahmed Khaled Muhammed Ali. Öğrenci numaram yüz doksan yirmi kırk doksan beş. Araştırma ve Tasarım Yöntemleri Projesi Keras kullanarak C N N ile görüntülü sınıflandırılması. İlk olarak bahsetmek istediğim şey, proje bahsetmeden önce bahsetmek istediğim şey C N N nedir? C N N zaten Convolutional Neural Network nedir? Convolutional Neural Network nedir? C N N nedir? Convolutional Neural Network özellikle görüntülü verilerini işlemek ve analiz etmek için kullanılan bir derin öğrenme mimarisidir. Tamam, şu an C N N kullanma alanları: görüntülü, görüntülü sınıflandırılması, nesne tanıma, tanıma, yüz tanıma, tıbbi görüntülü analizi ve daha fazlası. Daha fazla o da vardı zaten. Şimdi C N N temel bileşenleri. C N N temel bileşenleri, dört tane temel bileşenleri var. Convolutional katman, katmanı, Türkçesi efreşim katmanı. İlk efreşim katmanları üç, ilk olarak fonksiyon görüntüden özellik haritaları çıkarır. Filtreler, kernel küçük matrislerdir. Görün, görüntü üzerinde kayan pencere olarak kullanılır ve belirli özellikleri algılar. Algılar. Aktivasyon, aktivasyon fonksiyonu genellikle ReLU, Reactivated Linear Unit kullanılır. Negatif değerleri sıfırlar ve doğrusal, doğrusal olmayanlar ekler. Şimdi ikinci bileşen bol, bol, pooling katmanı, havuzlama katmanı. Fonksiyon özellik haritalarının boyutlarını küçültür ve hesaplama maliyetini azaltır. Max pooling küçük bir pencere içinde maksimum değer, değeri alır. Average pooling küçük bir pencere içinde ortalama değeri alır. Üçüncü, üçüncü şu an üçüncü bileşen flatten katmanı. Fonksiyon çok boyutlu özellik haritalarını tek boyutlu bir vektörü bir vektöre dönüştürür. Fully connected Fully connected katman. Fonksiyon sınıflandırma işlemi yapar. Aktivasyon fonksiyonu son katmanda genellikle softmax veya SiamNet kullanılır. Ara katmanlarda ReLU kullanılır.
Şimdi C N N çalışma prensibi. C N N çalışma prensibi dört, dört tane adım var. Birinci adım görüntü. Konvolüsyonel katmanlardan gerçek çeşitli özellikler çıkarılır. İkinci adım pooling katmanları ile özellikle haritaları küçültülür. Üçüncü adım flatten katmanı ile elde edilen özellikler tek boyutlu vektöre, vektöre dönüştürür. Fully connected katmanlar ile sınıflandırma yapılır. Bu dördüncü adım fully connected katman ile sınıflandırma yapılır. C N N'in avantajları: Otomatik özellikle çıkarma, görüntüden önemli, önemli özellikler manuel müdahale olmaksızın çıkarılır. Yerel bağlantılar ve paylaşılan ağırlıkları daha az parametrelere ve daha verimli öğrenme sağlar. İyi performans, özellikle büyük ve karmaşık veri setlerinden yüksek doğruluk sağlar. Uygulama alanları C N N, C N N uygulama alanları: görüntü tanıma, örneğin nesneler ve yüz tanıma. Tıbbi görüntü, görüntü analizi, hastalık teş-, teşhisi için tıbbi görüntülerin analizi. Otonom araçlar, görüntü işleme ile çevrili algılama ve karar verme. Şimdi sunumu bitirdim. Şimdi, eee, şimdi projeye geçelim. Yaptığım projeyle geçelim. Dataset ve diğerleri. Şimdi geçelim, eee, projeye geç-, geçtik. Şimdi ilk olarak yaptığım ben proje nedir? Eee, kedi ve köpe-, ve köpekleri, eee, resimleri sınıflandırılması. Eee, datasetimiz bin tane, bin tane kedi foto, eee, resimleri ve bin tane köpek res-, eee, köpek, eee, resimleri. Tamam. İlk olarak, eee, ben ne yaptım? İlk olarak import numpy as N P. Tamam. İlk olarak numpy nedir?
NumPy e, diziler ve matematik ve matematiksel ve bilimsel işlemleri çalışmak için güçlü bir kitap kitap kitaplıktır. Bu bizim yani like complex numbers ve de, de, numbers için, numaralar için büyük bir büyük bir library, büyük bir kitap kitap kitaplık. Tamam. İlk olarak ben NumPy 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 import yaptım ben ona. Bir de random. Random bu rastgele rastgele için, yani rastgele bir fotoğraf, rastgele bir resim resim almak için. Tamam. Şimdi Matplotlib o ne işe yarar? Niye ben ona ona import yaptım? Hmm. Çünkü Matplotlib bu kitaplık grafikler ve çizimler oluşturmak için kullanılır. Yani bu grafikler grafik, grafikler için yaptığım için ve e, ve çizimleri için kullanılır. Tamam. Şimdi from TensorFlow dot keras dot models. Şimdi biz kullanacağımız zaten TensorFlow o büyük bir library. İçerisinde Keras var. Keras içerisinde models var. Tamam. Biz ne import yaptık? Sequential yaptık. Sequential bu ne işe yarar? Katman, yani katman katmana oluşturmak için kullanılır yani. Tamam. From TensorFlow dot keras dot layers import conv two D, max pooling two D, dense and flatten. Şimdi from tensor from TensorFlow dot keras dot layers import conv two D, max pooling, dense and flatten. Şimdi tek tek ben anlatacağım. Conv, conv, conv iki D nedir? Genellikle görüntüleri analiz etmek için kullanılan evre, evrişimsel evrişimsel e, katman, convolutional layer. Şimdi max pooling iki D. Max pooling iki D veriler, verilerin boyutunu küçültmek ve hesaplamaları azaltmak için kullanılır. Kullanılan max, e, maksimum havuz katmanı. Tamam. Şimdi dense. Normal sinir ağlarında kullanılan, kullanılan e, yoğun katmanı. Dense layer. Zaten flatten çok boyutlu diziler tek boyutlu bir diziye dönüştürmek için kullanılan düzel, düzleştirme katmanı.
Tamam. Ben anlattım şimdi. Ben ilk olarak ne yaptım? Ben import numpy yaptım. Import random. Zaten random yani rastgele için mat, matplotlib dot pyplot as P L T. Yani şu an ben ona yani yani o kadar yazmamak için N B, N B ona yaptım burada. Bir de P L T yaptım. Yani o kadar büyük bir şey bana olmamak için yani. Tamam. Şimdi daha sonra yapacağımız işlem data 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 yükle, yüklemesi. Şimdi data yüklemek için ben istedim. İlk olarak ben buraya geldim. Ee, burada ben e, benim cihazımdan, benim bilgisayarımdan e, Final Project A T'yi e, burada bizim datasetimiz, ben onlara import yaptım. Ondan sonra e, geldim. Copy file path yaptım. Burada yükledim ben. Yani tek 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 ben ona tanımladım ben. Yani yükledim. Tamam. Ondan sonra şimdi data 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 shape data setim yani şey zaten foto yani resimler. Resimler yani bizimki R G B. Tamam. Zaten ben ona yani bir sıfır arasında olma, olmak için ben burada iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi beş ile buldum. Yani buldum ben X-Train'e ve X-Test. Onlar zaten bizim resimlerimiz. Yani bin tane kedi, kedi resimleri, bir de bu bin tane X, bin tane köpekler resimleri. Tamam. Ben onu burada bu yüzden bu, burada ile şey buldum ben. Yani bulma yaptım. iki yüz elli beş ile buldum. Bulmaya işlem yaptım, pardon. Zaten burada gördüğünüz gibi her bir kanal, her bir fotoğraf, her bir resim için tamam yüz çarpı yüz çarpı yüz piksel boyutlarında ve üç kanallı. üç kanallı yani nedir? Çünkü bizim bizde de var ne? R G B. Bir de yani ne olacak bize? Len, len X-Train kaç tane fotoğraflarımız var? Burada olacak. Yani tamam. Şimdi burada ben e, shape of X-train eşit yani X-train dot shape yani shape'imiz ben burada yaptım. Zaten e, burada iki bin, iki bin tane fotoğraflarımız var. Burada yüz piksel çarpı yüz piksel, tamam. Bir de uç uç katmanlı olduğu için yani R G B olduğu, olduğu için Şimdi Shape of Y train iki bin on, iki bin ve bir zaten oldu ve Shape of X, Shape of X test burada dört, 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 dört yüz, dört yüz resim. Burada yüz piksel çarpı yüz piksel çarpı üç katman üç R G B zaten. Bir de bir de burada Shape of Y test. Shape of Y test dört yüz bir, dört yüz ve bir boyutlarını yeniden şekillendirilir. Bu da yüz dört etiket anlam, anlamına gelir yani. Tamam. Şimdi geçelim. Geçelim. Şimdi biz burada I D X random to train that sıfır virgül len x train. Burada yapmak istediğim ben şey burada hani, e, e, yani dataset çıkartmak için yani, yani ama rastgele bir şekilde. Eğer mesela burada ben ona yaptığım için pardon. Çünkü ben bunu yapmadım. NumPy yaptım. X train yaptım. X shape yaptım. Print. Ha, tamam, çalıştı. Bize güzel bir köpek fotoğrafı çıktı bize. Yeni de yapalım. Bir de o da köpek çıktı. Bir de kedi o da çıkıyor. Yani rastgele bir şekilde çıkartıyor bize bir fotoğraf. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi modele ile geçelim. Model. Ee, model ise sequential. Tamam. Sequential içerisinde ilk konvolasyon katmanı. Burada bizim ilk konvolasyon katmanı. Ee, conv, e, conv iki D. Conv iki D ilk olarak o nedir? İki boyutlu bir konvolasyon katmanı, katmanıdır. Tamam. Ondan sonra otuz iki burada. otuz iki, otuz iki burada kullanılan filtre sayısıdır. Tamam. üç, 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 Türkçesi nasıl söyleyeceğim ben bilmiyorum. Her bir filtrenin boyutudur. Burada filtrenin boyutudur. Tamam. Activation. Activation eşit ReLU. Activation burada eşit ReLU, bu nedir? Kullanılan aktivasyon fonksiyonudur. Yani kullanacak aktivasyon fonksiyonudur burada. Tamam. Input shape. Input shape burada yüz, yüz üç. Ee, giriş verisen boyutu yüz piksel çarpı yüz piksel çarpı üç renk. Burada, burada üç renk kanalı. Tamam. Burada üç renk kanalı R G B. Burada yüz piksel. Burada bir de bizim yüz piksel. Burada ReLU söylediğim gibi. Ondan sonra e, ilk e, İlk max pooling katmanı. Tamam. Ee, pooling iki D iki iki. Tamam. Pooling iki D verinin boyutu iki çarpı iki boyutunda bir pencere kullanılır azaltılır. Yani burada e, bir pencere kullanarak azaltılır. Tamam. Şimdi geçelim e, ikinci konvolüsyon katmanıdır. Tamam. Burada otuz iki söylediğim e, söylediğimiz gibi otuz iki e, ilk katman benzer ikinci bir konvolüsyon katmanı ancak input shape gerekli yoktur. Yani burada biz yaptığımız gibi yani burada bir de bizim ReLU'da ama burada input shape söyleme, söylemek gerek yok. Max pooling yeni de yapıyoruz. İkinci max pooling katmanı second, second max pooling layer o da söyleyebiliriz. İkinci ben yani burada e, ikinci kom, ikinci max pooling katmanı birinci max pooling gibi yani. Ondan sonra geçelim flatten katmanı. Geçelim flatten'a geçtik. Tamam. Dense. Dense burada altmış dört nedir? altmış dört burada bu katman nöron, bu nöron sayısıdır. Ondan sonra activation eşittir ReLU. Ee, ikinci, ikinci, ikinci dense katmanı burada ikinci dense katmanı ee, ilk olarak burada bir katmanın nöron sayısıdır. İki, e, iki sıfırlandırma binary classification için kullanılır. Tamam. E, activation, activation burada sigmoid. Çıktı sıfır ile bir arasında bir değer dönüştürürken aktivasyon fonksiyonudur. İkili sınıflandırması için uygundur. İlk olarak ben onu e, an, anlattım. Şimdi model compile geçelim ve model fit o da geçelim. Tamam. İlk olarak ben e, yani raporum hazırlandım. Tamam. Şimdi size an, raporumda e, anlatacağım. Çünkü Türkçem yani iyi olmadığı için, yani o kadar olmadığı için yani burada model nokta compile, model nokta compile. Compile burada bu fonksiyon modelinin eğitimi için yapılandırması sağlar. Tamam. Ee, ondan sonra biz açıyoruz burada. Binary loss loss loss'u yazdık. Loss eşittir nedir? Binary cross entropy. Tamam. O nedir? Ee, kayıp fonksiyonu olarak ikili çapraz entropi kullanılır. Tamam. Burada ikili çapraz entropi kullanılır. Tamam. Binary cross entropy o da ikili sınıflandırma problemlerinde yaygın olarak kullanılan, kullanılan bir kayıp fonksiyonudur. Modelinin tahmini ile gerçek değerler arasında farklı ölçer. Tamam. Optimizer, Optimizer. Ondan sonra Optimizer ne eşit olacak burada? Adam. Adam optimizasyon algoritması olarak Adam kullanır. Yani optimizasyon algoritması niye kullanılır? Adam o da Adaptif öğrenme oranıyla çalışan bir optimizasyon algoritması ve genellikle hızlı ve verimli sonuçlar verir yani. Tamam. Ondan sonra metrics'e gelelim. Accuracy. Eğitim sırasında izlenecek metrics olarak doğruluk accuracy belirlenmiştir. Accuracy model, modelin tahmin ne kadar doğru olduğu gösterir. Eğitim derece sırasında modelin başarımını izlemek için kullanılır. Yani burada ne kadar ne kadar başarılı olduğunu yapıyoruz bize. Ondan sonra ondan sonra e, biz yani ben onu anlattım. Şimdi burada çalıştırdım ben onu. Tamam. E, model dot fit x x train y train epoch eşittir beş, bit e, patch size eşittir altmış dört burada. Eğer burada epoch on yaptım ise on defa yapılacak burada. Burada yani ne iş yapıyor bize? Burada ne kadar doğruluk ve ne kadar yani yanlışlık geliyor. Yani burada hatta gördüğünüz gibi loss burada azaltıyor, azaltıyor, azaltıyor. Eğer mesela on, on derece kadar ben epoch yaptım ise yüzde yüz galiba doğru verecek bana ama internetim yani ee, yani yavaş olduğu için ben sadece beş yaptım burada ama sınıfta on yap, yapabilirim ben. Sadece epoch'ta burada beş değiştireceğim, tamam. Şimdi model evaluate X test Y test. Şimdi evaluate evaluate'e geçtik. Evaluate e, şimdi yani ne kadar doğruluk accuracy ve loss. Accuracy yani burada e, doğruluk yetmiş beş ve kırk sekiz öyle bir şey. Tamam. Şimdi tahminlerde bulunmak. Tamam. Şimdi tahminlerde bulunmak. Kusura bakmayın şey e, video e, durmuş yani kapanmış. Video çekilmesi kapandı. Kusura bakmayın. Şimdi tahminlerde bulunmak. I D X eşittir random dot randint e, randint sıfır, ondan sonra len y test. Burada random biz biliyoruz gibi random ne, ne eşit? Yani random bize rastgele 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 bir şekilde bize vereceğiz. Tamam. Ondan sonra imi, e, plot nokta imshow x test. Şurada bir imaj gösterecek bize. Ondan sonra plot show yani şimdi fotoğraf bize buraya kadar fotoğraf bize görebiliriz yani e, fotoğraf bize görebiliriz. Mesela gördüğünüz gibi köpek yani gösterebiliriz. Şimdi ben açayım ben e, e, raporumu açayım ben. E, ondan daha detaylı bir şekilde anlatayım ben. Şimdi rastgele bir indeks seçtiğimiz I D X iki eşittir random nokta randint sıfır len y test. Bu satır test e, Test setindeki veriler arasında rastgele bir indeks seçilir. Yani rastgele bir yani rastgele bir indeks yani bize seçilecek, tamam. Ondan sonra e, görüntünün gösterilmesi. Yani şimdi biz e, görüntüyü göstermek istiyoruz ya. Şimdi e, biz ne, hangi kod e, yazacağız? Plot nokta image show im show. Tamam, x test I D x iki I D x iki burada e, e, seçtiğimiz rastgele, tamam. Ondan sonra plot show sadece e, rastgele seçilen indeks karşısına gelen görüntülü gösteriliştir yani. Şimdi e, fotoğraf bize göstereceğiz. Bu, e, gösterdiğim size gibi yani. E, e, güzel köpeğiniz gibi yani e, çıkacak bize. Ondan sonra ondan sonra şimdi e, tamam. Ondan sonra şimdi y pred eşittir model predict. Şimdi ben buraya buraya geçeyim. Tamam. Model tahmin yapılması. Yani ne, ne olacak bize? Y pred eşittir model dot predict x test I D x eşittir reshape bir yüz piksel, yüz piksel çarpı yüz piksel çarpı üç üç burada biliyordunuz gibi R G B R G B red green blue. Tamam. Y pred eşittir y pred e, e, sıfırdan sıfır virgül beşten büyük. Tamam. Model model predict. Model predict burada model predict burada yani burada model predict nedir? Yani gördüğünüz gibi burada. Model gördüğünüz gibi burada. Nerede? Burada. Model predict, model predict nedir bu? Model predict, tamam. Model predict şimdi modelün seçilen görüntü için bir tahmin yapılması sağlar. Yani bir tahmin yapılması sağlar için model predict kullanıyoruz. Tamam. Ondan sonra reshape dot reshape yüz bir yüz yüz üç görüntünün boyutunu modele uygun hale getirmesi için yeniden şekillendirir. Yani şimdi fotoğraf fotoğrafımız boyutları, yani görüntü boyutları uygun hale getirmesi için biz ona reshape kullandık. Burada yani bizim bir çarpı yüz piksel yüz piksel bir de R G B. Tamam. Y pred sıfırdan büyük sıfır sıfır virgül beşten büyük ise tahmin edilen değerleri sıfırdan büyük olup olmadığı kontrol eder. Yani ki sıfırdan büyük mü, sıfırdan sıfır virgül beş büyük mü? Bu genellikle iki sınıflandırma ve true false olarak döner. Yani yani burada yani e, doğru mu yanlış mı öyle bir şey için. Tamam, şimdi tahmin göre sınıflandırması. Şimdi if y pred eşittir e, sıfır eşittir ise e, tamam, pred eşittir dog, yani burada ne söyle pred ne, ne olacak bize? Köpek yani. Ondan e, tamam, else else on, ondan başka ise breed ne eşittir olacak bize? Cat olacak bize, yani e, kedi çıkartacak bize. Şimdi Ben e, burada e, raporumda her şeyi her şeyi ben detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi göstereyim ben size. Şimdi gördüğünüz gibi e, bir köpek çıktı bize. Tamam. Bir tane daha yapalım. Pardon, güzel kedimiz çıktı. Yine de bir tane yapalım. Güzel kedimiz çıktı. Bir kop bir bir köpeği bekliyoruz biz. Çıkartalım bir tane. Blacho. Bir saniye. Burada yapalım. Print. Güzel kedimiz çıktı. Yine de bir tane yapalım. Fotoğraf iyi olmadığı için gördüğünüz gibi burada bize bir tane köpek çıktı. Yani hatta o bir köpek dedi bize. Ya da burada ben it is değiştirebilirim ben. Bir saniye, ben onu İngilizce çevireyim. It is a burada cat, cat, and burada bir dog. Tamam. O, o, it is a cat. Tamam. Bir defa daha yapalım. It is a dog. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi projem çalışıyor. Gördüğünüz gibi projem çalışıyor. Bu bütün kodları yine de göstereyim ben size. Bu benim yani yaptığım proje. Tamam. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zamanınız için o da teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim ben size. İnşallah iyi geldi size. Ee, gelecek videomuza bekletebilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim ben size.